Videoya başlayalım. Şuradan şöyle bir göstereyim güvercinlerimi. Paçalı, paçalı. Aşağı 4 tane güvercin var. 2 tanesini de buldum arkadaşlar. Onları da göstereceğim. Ukraynalarımız burada geziyorlar. Yumurta burada. Bunlar ispenç şu. 5 tanesi. Dur. Aynen öyle. Köpeğimiz her zamandaki gibi. Tavuklar etrafta dolaşıyorlar. Civcivleri göremiyoruz. Kıbrıs takımımız. Civcivleri buldum. Buradalar. Katrancımız burada. Güvercinleri dediğim gibi buldum. Tüyleri burada. Yemiş bir şey. Orada da tüy var. Tek ayaklı gene ortalıklarda yok ama bugün ne yapıyorsunuz? Ay! <laughs> Ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar size en baştan söyleyeyim, tek ayaklıyı tekrar bulamadım. Yani bayağı aradım. 3-4 tur attım 36 dönümlük yerde. Bayağı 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 aradım. Hatta tellerin dışına çıktım. Oralarda da aradım. Ama yok işte ortalıklarda, bulamadık.